Evet kıymetli dostlar, Türkiye'den bizi izleyen arkadaşlar, aileler, Ankara Anlaşması'yla buraya gelmeyi bekleyen, gelmek üzere olan, gelmeyi hayal eden, ne yapsak, ne etsek, İngiltere nasıl diyenler. Herkese selamlar, sevgiler. Güzel, güneşli bir günün e, akşam vakti, ikindi sonu İngiltere'de. Son günlerde bayağı güzel geçiyor. Önümüzdeki bir, bir haftada güneşli gösteriyor. E, o yüzden mutluyuz. İngiltere'de tabii güneş nispeten Türkiye'ye göre daha az olunca biz de güneş gördük mü tüm İngilizler gibi dışarı çıkmaya çalışıyoruz. Korona günlerinde bir miktar artık rahatladık. Karantina, burada Türkiye gibi e, tam karantina olmadı. Öyle de bir bilgi aktarayım size. Ama e, kısmi bir lockdown oldu diyelim. Belli ölçüde dışarı çıkmadık. Belli ölçüde yasaklar geldi. Ama e, sosyal hayat devam etti gördüğüm kadarıyla. Şeyler haricinde işte barlar, publar, restoranlar, sinemalar, tiyatrolar bunlar haricinde e, bütün hayat devam etti. Marketler çalıştı. Bütün işte herhangi bir şekilde sokağa çıkma yasağı olmadı. Her şey çalıştı. Ben de e, dışarı çıktıkça görüyorum ki bayağı bir hareket var. E, hatta son bir haftada bayağı bir hareket arttı. Çünkü yani geçen haftalara göre yavaş yavaş gevşeme var. Daha rahatlama var. Şimdi bu şu an çekeceğim videonun konusu bana çok sorulan bir soru. Bununla ilgili şahsi fikirlerimi paylaşmak istiyorum. Elimde bilimsel veriler yok ama yıllardır ki bu on dört sene yapıyor. on dört senedir İngiltere'deyim. Ee, yaşadığım tecrübeye dayanarak size bir yorum yapmak istiyorum. Konu ne? İngiltere'de sağlık sistemi nasıl? Şimdi tabii ki burada izleyenler içerisinde aileler var, tek başına gelecek olsa bile sağlığıyla ilgili endişesi olanlar var. Çocuklarımın orada hasta olursa ne yapacak, ne olacak diyenler var. Şimdi özellikle e, bu korona günlerinde, korona haftalarında, günlerinde çok gündeme geldi. Tabii İngiltere'de şu an ben artık sayıları takip etmekten şey yaptım, bıraktım yani, bıktım. otuz beş bini geçti sanırım ölüm sayısı. Ve Avrupa'da rekora, yani rekor kırıyorlar şu anda. Ama ortalıkta öyle bir panik havası yok. İngiliz medyası enteresandır. Böyle konularda hemen kapatır kendisini. Yani belli bir otokontrol sistemi var. Bu artık devlet mi kontrol ediyor? Kendi kendilerine bir etik kuralları mı var bilemiyoruz. Yani o İtalya'da, İspanya'da gördüğümüz hastaneden işte ceset torbaları içerisinde cesetlerin görüntüleri ya da hastaların görüntüleri burada çok nadir olan bir şey, olabilecek bir şey. O yüzden de halkı, halk bir paniğe, panik haline girmiş değil, öyle söyleyeyim. Hatta dikkatimi çekti son birkaç haftadır ambulanslar bile geçerken ana caddelerde sadece ışıklarını yakıyorlar, şey yapmıyorlar, e, siren çalmıyorlar ya da böyle sirenlerini sadece kırmızı ışıkta geçerken, yani geçmek zorundalarsa o zaman çalıyorlar ki insanlar dikkat etsin diye. Onun haricinde böyle cayır cayır ambulansla e, bağıra bağıra giden bir, gidilen bir ortam yok. O da demek ki insanları e, paniğe sevk etmemek için. Herhalde bunu tahmin ediyorum yani öyle bir sessiz ortam var.
Şimdi İngiltere'de sağlık sistemi nasıl? Bunu e, olabildiğince özet e, anlatmak istiyorum size. Yine söylüyorum, bu benim yorumum. Biz arkadaşlarla bunu çok sık konuşuruz burada yaşayan, belli bir entelektüel seviyede e, keşfetmek için bakan, yaşadığımız ülkeye, yaşadığımız dünyaya keşfetmek için bakan ve edindiğimiz bilgi birikimi, tecrübeyi de ülkemize, ülkemiz insanlarına aktarma derdi olan, böyle bir bu konuda dertlenen insanlar olarak söylüyorum bunu. Şimdi bu algı İngiltere'de sağlık sisteminin kötü olmasıyla ilgili ya da kötüymüş diye e, söylenen, yani söylenmesinin sebebi, kuramadım cümleyi. Bizim bu ülkedeki yapıya, kültürel yapıya yaklaşımımızla ilgili biraz. Çünkü her ülkenin kendine göre e, yıllar içerisinde oluşturduğu bir kültürel yapı var, bir alışkanlıkları var, birikimleri var. Her, her ülke kendine göre bir e, düzen tutturmuş. Bazı şeylerde eksi ise bazı şeylerde artı oluyor. Şimdi İngiliz sağlık sistemi, önce şunu söyleyeyim, baştan şunu söyleyeyim. Ben bir hasta olsam, yani Allah muhafaza ciddi bir hasta olsam Türkiye'ye giderim. Türk doktorlarına bırakırım kendimi. Neden? Çünkü bizim Türk doktorlarımızın pratiği çok fazla, teşhis gücü çok yüksek. Yani oranda tutturabiliyorlar. E, neden? Çünkü burada bir doktor ortalama bir günde on hasta görürken Türkiye'de en az yetmiş seksen hasta görüyor. Şimdi bu tabii ki bizim Türk hekimlerimizin çok e, e, tecrübeli olmasına e, sebep oluyor. Yani öyle söyleyelim. Bu anlamda ben de Türk hekimlerine güvenirim. Biraz daha Türk doktorlarına kendimi göstermeyi tercih ederim. Öyle söyleyeyim. Ama peki İngiltere'deki sağlık sistemindeki problem ne? Neden böyle bir algı var? Yani biz Türkler niye İngiliz, İngiltere'nin sağlık sisteminin kötü olduğunu, doktorların kötü olduğunu düşünüyoruz? Şimdi İngiltere'de sağlık sistemi hastayı hastalanmadan korumak üzerine. Sistem bunun üzerine kurgulanmış. Mesela doktora gidersiniz, gripsiniz, nezlesiniz. Ee, varırsınız doktora dinler sizi on dakika böyle dinler, şöyle yapar, böyle yapar, işte e, nefesinizi dinler vesaire vesaire. Ama sonra der ki ya sen git der, evde dinlen bir hafta. İşte nane limon kaynat, e, zencefil kaynat, ye, işte biraz e, ağrını olursa aspirin al, parasetamol al der. Ve konu kapanır. Antibiyotik vermek mi, şu olma, o tarz şeyler yok ya zaten. Ama bizim kültürümüzde nasıl? Ben şimdi arkadaşlarla falan konuşuyorum. Abi diyor dün gece hastanedeydim ya, serum taktırdım falan. Allah Allah diyorum ya, hayırdır inşallah geçmiş olsun. Ya biraz ateşim çıktı diyor. Ben bir gittim bir serum taktırdım, rahatladım diyor. Bu şimdi <laughs> bir İngiliz vatandaş için çok komik bir şey. Çünkü burada böyle bir şey kesinlikle e, kabul edilemez bir şey. Kimse bunun için hastaneye gitmez.
Bizde nasıldır? Bizim milletimizin, genel toplumumuzun yapısı. Yani ben de öyle bir insanım, öyle büyüdüm. E, İşte dişimiz ağrır, ya bir aspirin bastıralım geçsin deriz. Ağrı geçer, iki üç hafta idare ederiz öyle. Sonra tekrar ağrımaya başlar. Hadi birisi der ki karanfil bastır. Hadi o karanfili de bastırırız. Onunla gideriz biraz daha. Sonra en son artık çürür. Neredeyse kanal tedavisi ya da kanal tedavisi noktasına gelir. Biz dişçiye öyle gideriz. Tabii ki doğal olarak diş hekimlerimizin de pratiği çok güçlü oluyor. Yani operasyon kabiliyeti oluyor otomatik olarak. Ama buradaki insanları görüyorum. Burada yerleşik artık e, İngilizler ya da İngilizleşmiş ya da buranın kültürünü almış olan insanlar. E, işte üç ayda altı ayda bir diş bakımlarını yaptırtırır, kontrollerini yaptırtırırlar. E, sürekli bakarlar yani bir sıkıntıları yok. Sonuçta ortalama yaş da çok yüksek. Yani burada seksen beş doksan yaşındaki adam sokakta yürüyor işte, gidiyor, koşuyor, ediyor falan. Sabah sporunu yapıyor falan. Bizde yetmiş yaşından sonra hani ihtiyar moduna girerler. Belki altmış yaşından sonra artık böyle evine çekilir, fazla bir şey yapmaz. Ama burada çalışıyor insanlar. E, zaten herhalde emeklilik yaşı çok yüksek. altmış yedi altmış sekiz olması lazım erkeklerde. E, dolayısıyla bun, bunların neticesinde bu adamların bizdeki kadar e, sağlık sistemlerini geliştirmelerine, daha doğrusu ge-, e, genişletmelerine ihtiyaç olmamış. Yani nedir? İşte İstanbul'da ya da Anadolu'nun herhangi bir küçük şehrinde bile her köşe başında bilmem ne hospital var. Yani işte özel hastanelerde hospital diye koyuyorlar hani afilli olsun diye. Ee, burada ben özel hastane varmış duydum ama nerede bilmiyorum. Yani bulunduğumuz şehirde bir tane herhalde varmış ya da bir iki tane böyle klinik falan e, duydum. Küçük klinikler varmış. Burada daha çok devlet hastaneleri ve üniversitelerin hastaneleri vardır. O da devletin hastanesi gibi tabii ki. O yüzden böyle çok fazla e, yatak kapasiteli, büyük çaplı hastanelere ihtiyaç olmamış burada bugüne kadar. E, koronadaki hataları şu oldu. Korona göz göre göre gelirken buna tedbir almadılar. Yeterli ma- malzeme tedariği yapmadılar. Boris Johnson işte sallamadı, Trump gibi. E, umursamadılar. E, farklı işte stratejiler belirlediler. Ondan dolayı e, bir anda geldi. Tabii bir anda salgın başlayınca da yatak kapasiteleri yetmedi. İşte bayağı zorlandılar. Malzeme tedarik etmekte bir birkaç hafta geçti. Bir de bunlar her şeyi kuralı kaidesince yapıyorlar. Böyle hızlı seri olamıyorlar o konularda. Ve dolayısıyla zorlandılar. Yani bütün hikaye ondan kaynaklanıyor. Ve tabii yaşlı nüfus çok fazla. Ölenlerin çoğu da yaşlı. Ee, yani korona yaşlıları çok fazla etkilediği için e, ondan da etkileniyor. Şunu söyleyeyim bu arada, yani bir üst başlık olarak bazı hani arkadaşlarımız öyle düşünüyorlar ki doğru. Batı kültürünün yaşlılara bakışıyla bizim yaşlılara bakışımız arasında fark var. Yani şöyle bir şey olmuş mudur? Yaşlıyı değil de genci tercih etmişler midir? Etmiş olabilirler yani. Yani bunu bunu deseler, yani diyorlar, inanırım. Yani böyle bir şey olabilir. Çünkü bu insanların vicdanıyla bizim vicdanımız arasında farklılık var.
Ben size e, gerçekleri anlatmak için, yani gerçekleri anlatmaya çalışıyorum. Şeyi konuşmuyorum. Nasıl diyeyim? Yani İngiltere'yi övmekle ilgili bir derdim de yok. Türkiye'yi yermekle ilgili de bir derdim yok. Bir şeyi aktarmaya çalışıyorum. Bir bilgiyi aktarmaya. Gördüğüm e, bir resmi size anlatmaya çalışıyorum. E, buraya gelmeyenler geldikleri zaman da üç beş sene içerisinde zaten bu dediklerimi görerek, yaşayarak öğrenecekler. Dolayısıyla mesela diyorlar ya, İngiltere'de sağlık sistemi çok kötüymüş, hastaneler çok kötüymüş, bakım çok kötüymüş. Ya olamaz ki böyle. Bizim iki çocuğumuz burada doğdu. Ben defalarca hastaneye gittim. Hastanede onar gün kaldığımız zamanlar oldu. Yani mükemmel yani. Öyle öyle böyle değil. Lükslük ya da ne bileyim burada normal bir devlet hastanesi. Ben Türkiye'deki işte hani Acıbademler falan var ya, o standartta böyle çok iyiler yani. Beş yıldız otelde kalıyor gibisin. Bazı konular kötü ama yine de bizim vasat bir özel hastanemiz gibi. O konularda ben hani adamların hakkını yememek lazım. Gerçekten iyiler. Çocuk konusunda çok iyiler. Özellikle dünyanın farklı yerlerinden buraya çocuk hastalığı, çözülemeyen çocuk hastalıklar oluyor ya böyle. Onlarla ilgili buraya çok çocuk geliyor. Türkiye bile Sağlık Bakanlığı'nın özel e, sigortası var. İki yıl burada, yani bizim bir Türk çocuğunu Türkiye'de tedavi edilemeyen belli hastalıklar var. İngiltere'de birkaç yerde hastane var, böyle özel hastaneler. E, dünyanın farklı yerlerinde de varmış sırf onları tedavi eden klinikler. E, buraya iki yıl boyunca Sağlık Bakanlığı, Türk Sağlık Bakanlığı bakıyor. Yani bütün masraflarını karşılıyor. Ailesinin de masraflarını karşılıyor. Biliyorum, nereden biliyorum? Çünkü bu şekilde gelenler var. Oradan biliyorum. Dolayısıyla sevgili dostlar, bir yerde yaşamak istiyorsanız, e, bu İngiltere ise yani oranın kültürüne uyum sağlamak zorundasınız. Oranın sistemine uyum sağlamak ve anlayışla karşılamak durumundayız. Yoksa mutsuz oluruz. Gelmeden önce de bilmeniz gereken şey, burada öyle sağlık sistemi berbat da değil. E, normal. Sadece adet olarak yeterli gelmedi şu korona meselesinde. Ha bir de mesela bizim Türkler diyor ki, şimdi bunu izleyen bizim buradaki e, Türkler de olabilir. Onlara da hani buradan bir şey olsun, e, karşı e, tez, savunma bir şey olsun. Şimdi hayır efendim, bizim işte doktorlarımız kesinlikle harika bu arada. Yani ben bizim doktorlarımıza hiçbir şey söylemiyorum. Onu kastetmiyorum da. Bizim sağlık sistemimiz çok iyi. Türkiye'nin, İngiltere'nin sağlık sistemi çok kötü diyecekler. Şimdi bizdeki yaklaşım şu. Mesela buradaki hacı amca e, gidiyor doktora. Doktora anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Doktor diyor ki tamam git evde dinlen amca diyor. Yani yapacak bir şey yok diyor buradaki doktor, İngiliz doktor. Ama istiyor ki amca ilaç versin. İşte beş tane ilaç versin. Torba torba ilaç versin istiyor. Şimdi ne kadar fazla ilaç verirse doktor o kadar kıymetli oluyor biliyorsunuz bizde. Ama buradaki doktor vermediği için o ilaçları, yani o şekilde bakmadığı için kötü oluyor. Yani bu, bu doktor.
Ee, ama şu var, işte bu doktorların pratiği zayıf olduğu için teşhisi koyma gücü de zayıf oluyor. Ben bazen böyle oluyor işte birkaç defa. Mesela diş, dişte özellikle Türkiye'yi tercih ediyoruz. Kesinlikle yani pahalı burası. Diş ve gözde çünkü ücretli. E, sağlık sistemi ücretsiz değil orada. Diğer her şey ücretsiz ama onlar ücretli. E, ama mesela bir Allah'ım olsa, bir hastalığım olsa e, burada bir baktırırım ama illa giderim Türkiye'de de bir kontrol ettiririm. Yani bir teşhis koydurturum. Bir de şu var. Ben de bir ufak bir rahatsızlık geçirmiştim. Türkiye'de küçük bir operasyon olmuştu. Buraya geldim. Burada e, doktora, aile hekimine e, işte bir gittiğim zaman dedim ki ben böyle bir operasyon geçirdim. Deyince panikledi kadın. Ya dedi hemen bana raporlarını getir. Neyse ertesi gün götürdüm raporları. E, bazı şeyler Türkçe tabii. Onlara dedi İngilizce söyler misin bana? Nedir bu, bu nedir falan yazdı etti. Bazı tabirleri anlamadı, internetten baktı. Ya dedi tamam dedi. Bundan sonra sana dedi üç ayda bir şey yapacağım. Kontrol yazıyorum. E, işte kan testini yapacağız. Şu testlerini yapacağız. Ya dedim ben iyiyim, iyi hissediyorum. Yok yok dedi, olmaz dedi. Kesinlikle bunları yapmak zorundasın. Allah'tan korona girdi de uzadı o şeyler, testler, mesler, gitmedim yani. İstemiyordum çünkü gitmek. Şimdi işte buyum ben. Yani bu bir Türk olarak bakın gitmek istemiyorum. Ama o sağlık sistemindeki o doktor aslında şunu yapıyor. Diyor ki aslında bana. Bak sen şimdiden kan testini yap. Değerlerine bakalım. Ona göre tedbirlerini alalım. Ona göre diyet programı yapalım sana. Ki sonra sen daha büyük bir belayla gelme benim başıma. Çünkü geldiğin zaman bana daha fazla masraf olacaksın. Oysa şimdi ben sana bir kan testi yaparsam ne olacak? on pound, yirmi pound, otuz pound bana masrafı. Bedava bu arada hepsi. Yani devlet karşılıyor her şeyi. Ama eğer ben büyük bir operasyon geçirmek zorunda kalırsam ciddi bir maliyeti olacak devlete, yükü olacak. E, bu sebeple adamlar baştan tedbir alıyorlar. Herhangi bir şey gördükleri anda hemen hızlıca tedbir alıyorlar. Ben bu açıdan açıkçası değerli görüyorum. Bir de bugün e, bir dostumuzla görüştüm. Zamanında Sağlık Bakanlığı'nda çalışmış. E, bundan on beş yirmi sene kadar önce eski. O zamanlar diyor Sağlık Bakanlığı'nın bir e, stratejisi vardı diyor. E, sağlık sistemini geliştirmekle ilgili iki ülkeyi diyor örnek aldık. E, örnek alıyordu Sağlık Bakanlığı. Onun üzerine çalışıyorduk diyor. Birisi Küba, birisi de İngiltere diyor. İngiliz sağlık sisteminin iyi olduğunu biliyoruz aslında diyor. Yani temelde bu koruyucu hekimlikle ilgili olan kısmıyla ilgili özellikle çok iyi olduğunu biliyoruz aslında diyor. Dolayısıyla sevgili dostlar, hani İngiltere'de yaşamak istiyorsanız o konuda çok endişe etmenize gerek yok. Yani biz de burada yaşıyoruz. on dört senedir burada. Ee, bir takım e, hastaneyle işlerimiz oldu, sağlıkla ilgili işlerimiz oldu. Mesela e, büyük çocuğum iki yaşındayken bizim büyük oğlan e, bir havale geçirmişti. İnanın ben eve gelinceye kadar on dakika mesafedeydim eve. Ben eve gelinceye kadar Londra'da e, o on dakikada beş tane ambulans gelmişti evin önüne. Çünkü çocuk olunca aşırı panikliyorlar böyle hızlıca. Yani o an anonsu geçiyor, o an en yakındaki kimler varsa hızlıca geliyorlar. E, ve çok iyi ilgilenmişlerdi vesaire vesaire. Yani bazen acil servislerde sıkıntılar olduğu oluyor. Mesela bir bir arkadaş doktora, hatta ben de yanındaydım. Gitti sonra, yani arkasından gitmiştim acil servise.
Baktılar. E, dediler ki sen burada bekle. Şimdi orada ben izlerken üç dört saat bekledik. Arkadaş iyileşti orada beklerken. Ağrısı geçti vesaire. Orada sonradan düşündüm. Aslında orada şunu yapıyor. Gelen ön bir doktor geliyor, bir hemşire geliyor. Sonra doktor bakıyor, bir ön bir muayene ediyor. Ama almadı içeriye sonra. Çok acil olanlar önceliği alıyor. Yani ona göre bir sıralama yapıyor. E, yığılma olunca da e, tabii orada bir şey oluyor. Yani bunların şeyleri yetmiyor. E, çok fazla yığılma olduğu zaman binalar yetmiyor dediğim gibi. Bir de mesela acil servislerde falan gördüğüm e, tipler genelde hep yabancıydı maalesef. İşte Hindistan kökenli, Afrika kökenli ya da e, Bulgaristan, işte Türk, Kürt vesaire bizim doğu toplumlarındandı biraz da. Londra'daydı o acil servise gittiğim zaman. Hani orada böyle çok İngilizlerin hani kendisine dikkat eden İngilizleri çok görmedim. Ya da buranın çingeneleri diyelim. Yani çipsi diyorlar malum. Onlardan da görüyordum böyle acil servislerde. İşte orasını kesmiş, burasını kesmiş, kavga etmiş, bilmem ne yapmış falan. Uzun lafın kısası bu adamlar böyle bir sistem kurmuşlar. Eksiğiyle gediğiyle burada yaşam devam ediyor. Yani kimse şey yapmıyor. Ama bu korona meselesinde muhtemelen, tabii bunu seneye daha iyi değerlendiririz. Muhtemelen ciddi bir stratejik hata yaptılar. Yeterli tedbirleri baştan almadılar. Ve bir aşırı yığılma oldu. Bundan dolayı da sıkıntı oldu. Ha burada yine önemine binaen söylemek istiyorum. Bir de bu vicdan meselesinde atladım yani o, o kısmı. Ekstra söyleyecektim. Şimdi tabii ki buradaki doktorlar, hemşireler ne kadar profesyonel olsalar da e, bizim doktorlarımız, yani buradaki doktoru motive etmek için devlet uğraşıyor belli. İşte sürekli bir, bir takım onlara karşı bir şeyler oluyor. Bu alkış meselesi de işte o zamanlar çıkmıştı. Türkiye'de de oldu ama önce burada çıkmıştı. İtalya'da herhalde önce çıktı gerçi. Yani Batı kültüründe doktorlar böyle hani ekstra işte sekiz saat çalışıyorsa sekiz buçuk saat çalışmayabilir yani. Çeker gider adam, umurunda olmaz. Ama bizim doktorlarımız, bizim insanımız vicdanlı. Kendi annesi gibi, babası gibi görür o insanları. Ya da kardeşi gibi, oğlu gibi, kızı gibi görür. Burada o vicdan biraz daha zayıf. Bunu söyleyebilirim. Bunların da etkisi olabilir tabii ki. Ama normalde profesyonel olarak işlerini normal yapıyorlar. Hamdolsun şu ana kadar da biz de bir sıkıntı yaşamadık burada. Hatta ben Türkiye'de birkaç yaşadığım sıkıntıda zorlandım. İletişimde zorlandım açıkçası. Bizdeki problem, bizim doktorlarımızın problemi hastalığı hastayla konuşmaması, iletişim kurmaması. Yani güzel bir iletişim kurmaması daha doğrusu. Onun da A B C sebepleri var. Yani hani onlar da diyorlar ki hasta da böyle işte böyle hastaya biz de böyle davranmak zorunda kalıyoruz falan diyorlar. Uzatmayayım. Durum bu. Umarım meramımı ifade edebilmişimdir. Herkese selamlar, sevgiler.